İmamoğlu davasının T R T'de canlı yayınlanma önerisi A K P ve M H P oylarıyla neden reddedilmiş olabilir arkadaşlar? Bunu soruyorum size. Sen de diyorsun ki gerçekler ortaya çıksın istenmiyor. Peki hemen açalım bu, bu, bu paragrafı açalım hemen biraz daha araya parantez açıp biraz daha genişletelim. Gerçekler ortaya çıksın istenmiyor. Peki bu gerçekler nedir? Onların iddiasına göre İmamoğlu suçluysa o zaman gerçek çıksın ortaya, değil mi? Gerçeğin ortaya çıkması gerekiyor. İmamoğlu'nun suçlu olduğunu iddia ediyorlar, doğru mu? O zaman mahkemede görelim. Hepimiz görelim abi. Herkes görsün. Suçluysa İmamoğlu suratına ilk biz tükürelim. Olur mu? Ne dersiniz arkadaşlar? Biraz sert oldu, kusura bakmayın ama eğer İmamoğlu suçluysa canlı yayınlansın. Değil mi arkadaşlar? Önce C H P'ye oy verenler gitsin İmamoğlu'nun suratına tükürsün. Puh diyelim. Puh diyelim. Der miyiz arkadaşlar? Ne dersiniz? Bakın böyle bir öneri getiriyorum. T R T'de yayınlansın ya da başka bir kanalda davasını görelim. Eğer İmamoğlu'nun suçlu olduğu kanıtlanırsa biz C H P'ye oy verenler olarak gidelim İmamoğlu'nun suratına tükürelim. Ne dersiniz? Ha? Olur mu?
Kim demiş ki olmaz diye?
Olur mu?
Olur olur, bal gibi olur.
Bence de. Ne dersiniz bu önerime arkadaşlar? Canlı yayınlansın ve İmamoğlu'nun gerçekten suçlu olduğu, sadece İmamoğlu değil, kimler varsa suçlu olduğu anlaşılırsa gidelim
Gelsinler burada eğitim alsınlar.
İmamoğlu'nu hep beraber cümbür cemaat yüzüne tükürelim. Ne dersiniz?
Her şey
Sıraya girelim, ziyarete gidelim İmamoğlu'nu ve yüzüne tükürelim.
Ankara duysun. Bugün o mahkemeye müdahale eden akıl duysun. Her şey Allah'a emanet olun.
Mesela İmamoğlu suçluysa, e bu da bir gerçekse niye gerçeğin ortaya çıkmasını istemiyorlar? Bırakın halk izlesin, görsün. Suçluysa, az önce de söyledim, benim önerim. Suçluysa, gerçekten suç işlediyse İmamoğlu'nun gidelim yüzüne tükürelim. Görür müyüz? Biz yaparız arkadaşlar. Yaparız. Kampanya başlatırız. İmamoğlu'nu ilk gördüğümüz yerde gideriz, yüzüne tükürürüz. Ama suç işlediyse, suç işlemediyse, niye suç işlemediyse diyorum? Az önce vurguladım. Bir kişi, bir insan suçu kanıtlanana kadar masumdur arkadaşlar. Masumiyet karinesi diye bir, bir olgu var, bir durum var. Siz bu karineyi yok sayarak insanları hemen ilk iddiada içeri atıyorsanız bu, bu siyasi bir davranış oluyor. Çünkü aynı şeyi, aynı durumu Sayın Erdoğan da yaşadı belediye başkanlığı döneminde. Suçu ispatlandı, karar onaylandı. Ondan sonra miting yaparak törenle üç ay cezaevinde kalmıştı biliyorsunuz.
Geçici bir süre için de olsa Sizlere veda etmek mecburiyetindeyim. Ayrılmadan önce zor da olsa sizlere birkaç cümle söylemek istiyorum. Bugün yirmi altı Mart bin dokuz yüz doksan dokuz.
Üzülerek söylüyorum, milletimizin iradesini gasp etmeye çalışan bir avuç akıl benim sevgili polislerimi, bu ülkenin emniyet güçlerini bu kötülüğe alet ederek evin on altı milyon İstanbullunun konutunun kapısına yığmıştır. Yüzlerce polis yığmıştır. Büyük bir zorbalıkla karşı karşıyayız ama yılmayacağımı bilmenizi istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ben kendimi milletime emanet ediyorum.
Gerçekse kanıtlansın abi. Suçluysa da kanıtlansın ve canlı yayınlansın. Suçsuzsa da canlı yayınlansın. Ama birileri gerçekler ortaya çıksın istiyor mu istemiyor mu? Bütün mesele o. Yani gizli bir takım iddialarla insanların hayatını karartmak ne insanlığa sığar ne de vicdana sığar. elli bin küsür insana af, adı konmamış bir af düşünüyorlar. Aralarında P K K'ların da olduğu, hırsızların, yan kesicilerin, dolandırıcıların, sapıkların, katillerin, ırz düşmanlarının da serbest bırakılacağı konuşuluyor. Ama düşünce suçu işleyenler, henüz suçu sabit olmayanlar, hala masumiyet karinesi devam edenler salınmayacak. E, e sonra soruyorum, bu insani mi, vicdani mi? Hı? İnandığınız din, inandığınız anlayış Müslümanlığa sığar mı? Hadi bir kenara bırakalım Müslümanlığı, vicdana sığar mı? Buradan merak ediyorum ben AK Partilileri ve M H P'lileri. Ne dersiniz? Böyle bir endişe taşıyor musunuz? Hangisi daha büyük suç? Yani düşüncesini, fikrini söylediği için içeri atılanlar mı? Yoksa sapıklar mı? He? Senin için hangisi daha büyük bir suç? Gerek yok, İmamoğlu cezasını çeksin. Çeksin. Az önce de söyledim. Sayın Erdoğan aynı şekilde suçu sabit olduktan sonra girdi, üç ay yattı, paşa paşa yattı, sonra da çıktı. Hatta cezaevinde yanında kimlerin kalacağını da kendisi seçti. Oysa şu anda İmamoğlu hücrede kalıyor. Bu insani mi vicdani mi bu? Soruyor musunuz? Ya da bu bırakılacak elli bin sapıkla, hırsızla, dolandırıcıyla, katille, ırz düşmanıyla bir arada yaşamaya hazır mısınız? Düşünce suçları serbest bırakılmayacak. Düşüncesini söylediği için. Ama sen dolandırıcılık yapmışsın, birinin hayatını karartmışsın. Hop, serbest bırakacaklar. Gerek yok, İmamoğlu cezasını çeksin. Tamam, çeksin. Eğer suçu kanıtlanırsa, ama kanıtlanmadı ki daha. Bu ülkede reisin dediği olur. Kesinlikle. Fakat ondan önce ne demişti Sayın Erdoğan? Hı? Bu can bu bedende oldukça papazı alamazsınız demişti. Ver papazı al papazı demişti. Oradaki papaz orada geberdi gitti. Buradaki papazı ertesi gün özel uçakla gönderdi. O yüzden bu ülkede reisin dediği olur. Evet.
Her şey Allah'a emanet olun.
Ben kendimi milletime emanet ediyorum. Dimdik ayakta olacağımı bütün milletim bilsin. O kişiye ve onun bütün bu süreci aparat gibi kullanan aklıyla mücadeleye devam edeceğim.
Yeah. Yeah. Yine yollardayım, o meydan senin, sokak benim. Soruyorum vatandaşa neden bu haldeyiz, sen ne dersin? Ne var halimizde diye cevapladı bir dayı. Hayat pahalılığı dedim, dünyada her yer böyle dedi. Başka hangi ülkeye gittin, neresi kötü diye sordum. Almanya bizi kıskanıyor, batıyor Avrupa dedi. Kimden duydun diye sordum, Almanya'daki ablası kötü demiş, o da yalanı yemiş. Söyle ablana yurda dönsünler dedim, sustu. Neden dönüş yapmıyorlar dedim, sen ne dersin? Dedi sana ne, haklısın dedim, bana ne? Mesele ben değilim memleket dedim. Baktı bana pis pis, tanrım bu ne kötü bir his. Bir elimde mikrofon, bir elimde kamera, ne olacak memleketin hali dedim. Ne var her şey dört dörtlük dedi, anlat dedim. Nasıl dört dörtlük diye sordum. Şükret dedi, nankör olma. Yine yollardayım, o sokak senin, bu meydan benim. Bir elimde kamera, bir elimde mikrofon, sen ne dersin dedim. Açız aç dedim, nasıl açsın anlat dedim. Gidişat bombok dedi, çöktü bittik Titanic gibi. Battık, ekonomi kötü, kollar götü. Bunu duyan aç çomar, açım diyene yalan söyleme diye çıkıştı. Aç yok kafeler, A V M'ler dolu, herkes de cep telefonu. En az üç araba park edecek yer yok dedi. Ne arabası diye yükseldi işçi. Hayvan terli ben yemem, bu gidişle ay sonunu getiremem. Evde üç çocuk ekmek bekler, ev kirası, elektrik, su, doğalgaz faturası, asgari ücretle nasıl geçinilir dedi gariban emekli.
Bu oyun bozulamaz abi. Ha, bu oyun şöyle bozulur. Halk bozar.
Hayat pahalı.
Tayyip de Tayyip bokunu yiyorlar.
Celladına aşık hiç belli olmaz.
Devleti kötülemeyin, şükredin diye halladı diğer ak çomar. İşiniz gücünüz devleti karalamak, hainsiniz diye ekledi. Bir elinde kamera, diğerinde mikrofon, sordum. Bu insanlar nasıl nankör diye, sen ne dersin? Ortalığı karıştırma biz provokatör dedi bana. Ermeni Yahudisi ajansınız, kime hizmet ettiğiniz belli. Sizi toplatmak lazım diye ekledi, kaçtı ardına bakmadan. Bir elimde mikrofon, bir elinde kamera, sen ne dersin dedi. Pişmanım dedi, oy verdim hep, kopsun kolum kırılsın kafam kesildi nafakam. Verdiğim oylar olsun haram, beter olun diye kızdı bir genç. Uyandınız ama iş işten geçti. Süre şeyini mideye, şimdi makarna girsin boş mideye. Pişman olanları pişman olduklarına pişman etmeyin dedim. Küstürmeyin küseni, yoksa kaptırırsın koyun gibi güdeni. Tam ortalık kızışacaktı, girdim araya, hepimiz kardeşiz. Sonra bizi suçluyorlar demeden aman ha, polis damladı hemen, hakkınızda ihbar var dedi. Devlet büyüklerimizi kötülemişiz meğer, sen ne dersin memur bey? Soru sormak suç mu, sorarak devlet nasıl kötülenir dedim. Tamam dedi hiddetle, uzatma kapat kamerayı dedi. Bir elinde mikrofon, bir elinde kamera, umrunda dünya. Sen neden dert etmiyorsun da bu dünyanın gamı bana düştü.
He, vallahi attım bir kere ama bir daha atmadım yani. Atmam da zaten.
Apo dışarı,
Tümüyle hepsini protesto ediyorum, reddediyorum, kınıyorum.
Hiç mi zoruna gitmiyor? Enflasyon almış başını gidiyor. Milli paramız mum gibi eriyor. Yol yaptı, köprü yaptı, hastaneler lüks. Daha ne yapsın devlet büyüğümüz? Bizde mi kabahat yoksa gerçekten nankör müyüz? Sen ne dersin bre yüz? Bizde mi kabahat yoksa gerçekten nankör müyüz? Sen ne dersin bre yüz? Bir elimde mikrofon, bir elimde kamera. Neden diyemiyorum, bana ne ya? Batsın bu dünya, bitsin buraya. Erkin baba diyeceğini demiş, böyle gelmiş böyle gidiyor. Korkarım valla.
İyi. Bol yiyip bol yaşanıyor gene. Git kafeteryalara, her yer dolu.
Aç olan burada böyle gezen herkes rahat. Herkes hayatından memnun yani şu an.
Vatan hainlerini de konuşacak değil.
Bir dakika pardon, kim vatan haini? Kim vatan haini?
Oy verdim, pişman oldum. Zehir olsun, zıkkım olsun yani. Ben başka bir şey demiyorum.
Abi dondurma yeme, su içme, yemek yeme ne yapacağız? Tuvalet de paralı, sıçmayalım da affedersin.
Hepsi boş. Hepsi boş.
Sorayım mı ablacığım size?